Çocuğunuz sürekli sıkıldım mı diyor? Ne yapacağınızı şaşırıyor musunuz? Aslında sıkılmak çocuğunuz için harika bir fırsat olabilir. Peki bu durumu nasıl değerlendirmeliyiz? 1. Sıkılmanın gücünü anlayın. Sıkılmak, çocuğunuzun yaratıcılığını ve problem çözme becerilerini geliştirmesi için bir alandır. Hemen çözüm sunmak yerine ona bu hisle baş etmesi için alan tanıyın. 2. Açık uçlu sorular sorun. Ne yapmak istersin? Hangi oyunları oynayabiliriz? Evde neler keşfedebilirsin gibi sorularla kendi fikirlerini üretmesine teşvik edin. Ona doğrudan bir aktivite sunmak yerine onu yönlendirin. 3. Materyal sunun, yönlendirmeyin. Boya kalemleri, bloklar, eski kutular, kitaplar gibi çeşitli materyallere ulaşabileceği yerlere bırakın. Amaç ne yapacağını söylemek değil, ona seçenekler sunmaktır. 4. Model olun. Bazen siz de kendinize meşguliyet bulun. Kitap okuyun, el işi yapın veya bir şeyler yazın. Çocuğunuz sizi bir şeyler üretirken gördükçe o da ilham alacaktır. 5. Görevler verin. Yaşına uygun küçük görevler vererek onu oyuna katın. Bana çorapları katlamakta yardım etmek ister misin? Veya oyuncakları birlikte kutuya koyalım mı? Gibi teklifler hem sorumluluk bilincini geliştirir hem de sıkıntısını dağıtır. Unutmayın, her sıkıldım anı çocuğunuzun kendi iç dünyasına dönmesi ve yeni keşifler yapması için bir davettir. Ona bu sürede destek olun ve yaratıcılığının tadını çıkarın.